Koştur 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 koştur. Koştur koştur. Anam anam kısıldım. Oy. Ulan. Ulan yine geldim. Başıma bela. Allah belanı versin. Uyuz. Oklarım boşa gidiyor senin yüzünden. Abi bunların içine mi geçireceğim ben? Bu çemberlerin üstünden mi geçireceğim? Anlamadım. Burada iki tane. Arkadaş adam besliyor boyuna ya. Ana. Bir de o şeylerden Allah belanı versin senin yine. Of canım az kalmış. Oğlum nereden gideceğim? Bir daha ye. Şey şundan sar.